Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yavuz, bugün sizlerle birlikte Soles oynuyoruz. Evet arkadaşlar, kabus modu aldım. Tabii bizim dengemiz tam da kabus mod kardeş. Bundan sonra böyle. Neyse başlayalım. Heh, başladık da. Abi sensitivity bayağı az ya. Arttıralım biraz. Biraz azalt amına. Heh, 6-3 yeter. Bu arada fare sesleri neden geliyor lan? Deniz. Deniz. Amına koyayım, önünde bir şey var. Azrail mi amına koyayım bu? O bıçağı alırım senin götüne sokarım. Sokarım senin götüne. Aa. Gel. Gel gel. Amına koyayım. Evet. Al, açalım. Gelmedi. Dur bir gelsin de. Nasıl çıkacağız kıyacağız? <laughs> Gel. Orospu çocuğu. Bunun geleceği yok arkadaş. Neyse biz direkt bitirmeye bakalım. Bakalım ama. Aa gelir. Evet gelir. Amına koyayım aç. Ya niye gelmiyor? Arkadaşlar geliyor. Lan çok dandik. Çok dandik geliyor bu. Lan. İçeri girdi piç. Bak. Ananı sikeyim, bu düzelmişti. Devam edebiliyoruz. Arkadaş devam edebiliyoruz. Neyse. Arkadaşlar bari bundan oynayalım. Ya da şey fareyi uzun zamandır oynamıyoruz. Dur dur. Crazy oynayalım dersem hayır. Bir şey söyleyeyim mi? Bence fareyi oynayalım. Fareyi bayağı özledim çünkü. Çünkü ne zamandır oynamıyoruz amına. Neyse başlayalım. Bu arada bilgisayarda oynamamı istiyorsanız oyun söyleyin bana. Yani dediğiniz gibi oynarım. Başladık. Dakika bir gol bir.
Vay canına. Hadi canım. Neyse. Biz bitirmeye bakacağız. Amına koyayım, ekran kasıyor ya. Yerde evet. Aynı olanlardan gibi yerde sürünerek geliyor sürüngen. Fare mi sürüngen mi? Oğlum fare mi bu? Timsah mı? Belli değil amına. Götünü gördüm böyle. Pandik diyecektim. Hay senin ben olmayan götünü. Orada sansürledim küfürlerimi. Çünkü YouTube'un bana sardılar demişim amına. İşte YouTube'un bana inatı var. O yüzden sardılar yemeyeyim diye. Bak çarpacağım artık kendime ha. Nerede bu? Tatlış. Tatlı fare. Nerede? Ne işte. Neyse. 9. Nerede bu? Gitti götü yemedi çünkü. Göz alınca niye o diye ses çıkıyor amına. 11. Her yeri açtık amına. Tatlı fare. Hayvan gibi fare amına. Az daha sikiyordu bizi. O gelene kadar biz buralara çıkalım. Hadi. Evet geldik buraya. Dışarıdan velet sesleri geliyor. Nerede göt? Lan. Ekran böyle dark diye dönüyor anasını satayım. Gitti göt. Hem bize mi? Hem bizlere ne göz. Sen ne ara geldin amına? Aa sen ne ara geldin oğlum? Sen daha demin aşağı inmemiş miydin? Ne ara geldi arkadaşlar bu? 16. Ananı sikeyim. Götüme kadar, evimin nikahına kadar girdiği için korktum amına. Gelme. En alt katta bu, tamam. Ya al şunu. Arkadaşlar fare az önce peşimdeydi. O yüzden altıma sıçtım. Amına koyayım iki kere çarptı lan. Gel. Gel anasını satayım gel. Onu almayı unuttum. Fare şimdi aşağı indiği için. Ananı sikeyim geldi.
Tamam gitti. 19. Orada bir tane orada onu sikeyim buraya kadar geldi piç. Lan ben koşmayı mı basmışım lan? Evet. 25, 26, 27, 28. Testleri almış mıydık? Evet. Bize en alt kata işinde. Kardeş. Ya abi ya olmuyor işte. Yakışmadı ya. Yakıştıramadım. Amına koyayım ne var lan burada? Böyle bir şey parladı da şurada. Ananı sikeyim. Ay çok fena ses çıkardı. Ay. Bu arada rat oynamayın bok gibi. Şey oynayalım lan. Demon veya Scorpion. Bunu oynayalım abi ya. Bunları neden biz oynamıyoruz? Bunu normale aldım çünkü kabus modda, hard moddayken bize götten giriyorlar. Öyle olmasını istemiyorum. O yüzden normal mod. 1 2 3. Al şunu. Ama abi bunlar çok yavaş geliyor ya. Ya kolay moddaki gibiler geliyor. Oo. Gelsene bir kardeşim. Gelsene. Ne oldu lan? Senin ben olmayan ya salak yüzünden nasıl ölüyoruz ya? Baba. Dondu böyle. Kaldı ya. Bak içeri bile giremedi ya. Nereden al şunu ya. E'sin bu arada bayağı isteyenler olmuş abi. Hep aynı ES, aynı ES. Abi hep aynı ES'i atıyorsun. ES'in en korkunç versiyonu yükle. Altına sıçarsın demişler. Ben de tamam dedim. Diyorlarmış ki demek ki bak ben de şunu istiyorlarmış. Abi ES'in en eski sürümünü yükle. O daha korkunç diyorlarmış yani. Ben de tamam çekeriz dedik. İşte buradayız. Ama yükleyemedik tabi.
Çünkü eski sürümünü bilgisayardan yükleyeyim. Bilgisayara yükleyeceğim. Telefona yüklerirsem telefon zaten ısındı amına koyayım, çöktü. Şuna bak, telefona yazık. O yüzden ben eski sürümünde bir bilgisayara yüklerim. Çekerim. Ananı. Ekran dart diye böyle bir şey oluyor amına. Gelsene. Abi çok yavaş ya. Bu gelene kadar ben alt kata inerim bile ya. Şunun gelişe bak ya. Bu ne ara indi lan? Hızlı geliyor bu. Biz neden böyle yarrak gibi gidiyoruz? Arkamızı dönersek 13. Ya alamadık ya. Ananı sikeyim, yaklaştı. Alamadık. Al şunu. Aa. Aa. Ya nasıl? Ya yürü git. Ya yürü git. Baba içeri giremedi bile. İçeri girmedi bak. İçeri bile giremedi ya. Ben bu ES'i bir daha oynamam abi. Görüşürüz, bay bay. Çıksana kardeşim.